Sevgili öğrenciler, hoş geldiniz. Bu dersimizde aydınlatma teknolojilerini işleyeceğiz. Geçmişten günümüze kadar olan bütün aydınlatma teknolojilerini öğreneceğiz. Aydınlatma teknolojileri ne demek? Çevreyi aydınlatmak için kullandığımız araçlara aydınlatma araçları diyoruz. İşte bu dersimizde de aydınlatma araçlarının geçmişten günümüze nasıl bir değişim geçirdiğini öğrenerek, yani bunların teknolojik olarak ne şekilde ilerleme kaydettiğini aynı zamanda öğrenmiş olacağız. İnsanlar aydınlatma açısından ilk defa ateşi kullanmışlardır. İnsanlar sadece aydınlatmak için değil, ısınmak, yiyecek pişirmek ve aydınlık sağlamak amacıyla ilk önce ateşi kullanmışlardır. İnsanlar ateşi kullanırken odun ve benzeri şeyleri ateş ile tutuşturarak çevre aydınlık vermişlerdir. Ama bu aydınlık çok da sağlıklı değildi. Çünkü bu az sürüyordu. Yani ateşi yaktığımız zaman sabaha kadar ateş yanmıyor. Ya da sabaha kadar yanabilmesi için durmadan ona odun ya da odun benzeri şeyler atmamız gerekiyordu. Yani çok masraflıydı. Ateşten sonra meşale kullanılmıştır. Bu gördüğümüz bir meşale. Meşalenin ne şekilde elde edildiğini açıklayalım. Çam ağacından elde edilen reçine, odunların başına sarılan bez veya bez şeklindeki şeylere damıtılarak ya da üstüne dökülerek meşale yapılmıştır. Şurada gördüğümüz meşale, bakın şurası odundan oluşuyor. Odun ya da başka bir şey olabilir. Önemli olan bunun ucuna şu tutuşturulan bölgeye reçine sürmek. Reçine de yağ gibi bir şey zaten. Reçine sürüldüğü zaman bu hem daha uzun süre yanıyor hem de daha fazla aydınlık veriyor. Yani ateşten daha fazla gelişmiş bir şekle kavuşulan bir aydınlatma aracıdır. Üçüncü aydınlatma aracımız kandil. Bu resimdeki bir kandil. Bu gördüğümüz kilden oluşturulmuş. İnsanlar önce kili hamur gibi yoğurarak buna bir şekil veriyor. Daha sonra bunun sağlam olması için de bunu ateşin içine koyarak bunun kurumasını sağlıyor. Ama öyle bir kurutuyorlar ki bu artık çok iyi bir şekil alıyor ve ne dağılıyor ne dökülüyor. Kolay kolay da kırılmıyor. İşte bunun içine de hayvansal yağlar koyarak şuradan çıkardıkları bir fitille kandili oluşturuyorlar. Tabi fitil bir ucu yağların içinde olduğu için yağı yavaş yavaş çekiyor ve ateşte yanmasını sağlıyor. Bunun içinde yağ azaldığı ya da bittiği zaman tekrar üzerine yağ dökerek bunun yanmasını sağlıyor. Bu da meşalelerden daha uzun süre yanıyor.
Aynı zamanda bu evlerin içinde de yanabildiği için bu diğer ikisinden daha gelişmiş bir haldedir. Bunun bir de tanımını okuyalım. Ne şekilde oluşturulduğuna bir bakalım. İnsanlar kile şekil verip onu ateşte pişirerek kandil elde etmişler ve içine hayvansal yağ koyup yakarak daha uzun süreli bir aydınlatma aracı elde etmişlerdir. Anlattığımız şekilde olmuş. Şimdi yeni bir aydınlatma aletine bakalım. Sanırım birçoğunuz mumu biliyorsunuz. Evet, mum herkesin bildiği bir araç. Katı haldeki hayvansal yağlar eritilerek bir ip veya fitil üzerine dökülerek mum elde edilmiştir. Mumlar daha yavaş yanar ve daha uzun süre aydınlık sağlar. Bunların maliyeti daha da düşüktür. Hem de uzun süre yanmayı hem de uzun süre yandığı için daha uzun süre ondan faydalanmamızı, yani uzun süre aydınlık yapmasını sağlıyor. Bu yönden mum bir önceki araçlardan daha tasarrufludur. Mum aynı zamanda yandığı zaman bitti zannediyoruz ama bitmiyor. Çünkü mumun gördüğümüz gövdesi yanmıyor. Bu mumlar eriyor sadece. Bunlar tekrar bir araya getirilerek, şekil verilerek içine şöyle bir ip ya da bir fitil koyduğumuz zaman yine kullanılabilir bir duruma geliyor. İşte bunlara mum diyoruz. Zaten günümüzde de çok kullanılan bir aydınlatma ya da süs aracıdır. Doğum günlerinde herkes bunları süs ya da farklı bir ambiyans yakalamak için kullanıyor. Sırada gaz yağı lambası var. Bu gördüğümüz bir lamba ama bunun içine şurada gördüğümüz bir delik var. Bunun içinden gaz yağı dökülerek bunun fitile ulaşmasını sağlıyor ve fitili tutuşturduğumuzda da fitil gelen yağdan esinlenerek, yani gelen yağı böyle çekerek onu yakıyor ve çok yavaş yakıyor. Etrafında da bir tane cam olduğu için çevreye daha fazla ışık veriyor. Bu da mumdan daha gelişmiş bir şekildedir. Şimdi bunun tanımını okuyalım ya da bunun açıklamasını okuyalım. Gaz yağının bir fitil yardımıyla yakılması sonucunda elde edilen aydınlıktır. Bunu da evlerimizde güvenle kullanabiliyoruz. Çevre ateş sıçraması gibi bir durum yok. Örneğin ateşi evimizin ortasında yakamazdık. Ama günümüze yaklaştıkça kullanılan araçlar daha fazla güvenli olduğu için her yerde kullanılabilmiş ve sonuçta da güvenlik daha fazla sağlanmıştır. Örneğin mumu da istediğimiz şekilde yakabiliriz. Hatta bu mumdan daha güvenli, çünkü küçük bir rüzgarda mum etrafa saçılabilir. Ama bunda çevresi kapalı olduğu için bu daha sağlıklıdır, daha güvenlidir. Şimdi yeni aracımız ampul.
Evet, herkes ampulü biliyor zaten. Günümüzde de halen ampulleri kullanıyoruz. Ampul Thomas Edison'un icat etmesiyle kullanılmıştır. Ondan sonra zaten ampuller bütün dünyada kullanılmaya başlanmıştır. Bu öncekilere göre, yani önceki aydınlatma araçlarına göre çok fazla gelişmiştir. Thomas Edison ampulü keşfetmiş, tel üzerinden geçen akım çevresine ışık saçıyor. Burada gördüğümüz teller, bunların üzerinden akım, elektrik akımı geçerek şunun ısınmasını sağlıyor ve bu da çevreye aydınlık veriyor. Tabi çevresinin bir camla da kapalı olması ışığın daha fazla olmasını sağlıyor. Yani ışık her tarafa yansıyarak daha fazla aydınlık sağlıyor. Ampulün bulunmasıyla insanlar artık çağ atlatmıştır diyebiliriz. Çünkü ampulün bulunmasıyla insanlar geceleri de çalışma şartlarını daha fazla düzenleyebilmiştir. Örneğin fabrikalarda ya da mağazalarda ya da iş yerlerinde, başka yerlerde de insanlar gece karanlık oldu deyip kapatıp gitmemişlerdir. Bunlar da ampulün ışığından faydalanarak sabaha kadar insanlar çalışabilmiştir ve daha fazla üretim ve çalışma sağlayabilmişlerdir. Ampul bu yüzden çok önemlidir. Zaten ampul şu an günümüzde kullandığımız diğer aydınlatma araçlarının da temelini oluşturmaktadır. Şimdi diğerlerine geçelim. Evet, ampulün bulunmasıyla artık diğer gördüğümüz aydınlatma araçları da bulunmuş. Floresan lambalar daha uzun ömürlü ve daha parlaktır. Bunların ışığı daha fazla olduğu için insanlar bunları daha fazla tercih etmişlerdir. Bunlar halen günümüzde kullanılıyor. Özellikle evlerde çok fazla kullanılıyor. Bunlar uzun ampul gibi diyeceğimiz bir şekildedir. Bunların tavana asılan çeşitleri var zaten. Halen de kullanıldığını söylemiştik. Sırada LED lambalar var. Artık günümüzde en çok kullanılan lamba türü LED lambalardır. Her yerde LED lambalar zaten kullanılıyor. Bunlar hem daha parlak hem de uzun ömürlüdür. Aynı zamanda da az enerji harcayarak tasarruf yapmamızı sağlıyor. Bunlar günümüzde her yerde kullanılıyor artık ve daha iyi ışık veriyor. İnsanların daha çok aydınlık yapıp aydınlıktan faydalanmasını sağlıyor. Aynı zamanda göz sağlığı için de bunlar, yani beyaz ışık olanlar daha idealdir. Göz sağlığı açısından daha faydalıdır. Bunların gözlerimize olan zararları diğerlerine göre daha azdır. Örneğin bir ateş ışığında oturulmaz. Mum ışığında oturulmaz. Oturulduğu zaman da bu gözlerimizin daha az ışık görmesine, yani daha az görmesine maruz kalacağı için göz sağlığı açısından faydalı değildir. Son olarak halojen lambalar. Bunları çoğu kişi bilmez. Bunlar en gelişmiş aydınlatma araçlarıdır ve biraz da pahalıdır. Pahalı olduğu için bütün insanlar bunları kullanmıyor. Örneğin bunların fiyatı 15 TL ise bunların fiyatı 50 TL gibi bir miktar. Bu yüzden bunlar çok tercih edilmiyor. Ama bunlar önemli yerlerde ya da ışığın çok olması gereken yerlerde tercih ediliyor. Eğer bir yeri aydınlatmakta sorun yaşarsak, yani bundan 3 tane yaktığımız zaman bile ışık vermiyorsa, bundan bir tane yakarsak daha iyi ışık elde edebiliriz. Bunların ışığı çok fazla. Örneğin stadyumlarda gece oynanan maçlarda bunların büyük şekilleri kullanılıyor. Çünkü bunların ışığı çok fazla. Yani bunlar gelişmiş olmasaydı stadlarda akşamları o aydınlığı sağlamak imkansız olacaktı. Bu ledlerle ya da floresan lambalarla bir stadı aydınlatmak gerçekten imkansız. Ama halojen lambalar sayesinde artık maçlar çoğu zaman gece oynanıyor ve kocaman bir stadyumu aydınlatabiliyor. Ya da çok büyük mağazalarda, hatta alışveriş merkezlerinde bunlar kullanılarak çevre daha iyi aydınlanıyor. Zaten alışveriş merkezlerinde de gece mi gündüz mü olduğunu fark bile etmiyoruz. İşte bu halojen lambalar sayesinde gerçekleşiyor. Şöyle bir soru çıkarsa, en gelişmiş aydınlatma araçları hangileridir dense, işlediğimiz sıraya göre en düşükten işledik. Yani en yükseklerini en son aldık. En çok gelişmiş olanı halojen lambalardır. Sonra led lambalar, sonra floresanlar ve sonra diğerleri. En çok gelişmiş olanı bilsek bizim için bir avantajdır. Bütün aydınlatma araçlarını öğrendik. Şimdi de uygun bir aydınlatma nasıl olmalı bundan bahsedelim. Gördüğümüz iki resmi inceleyelim. İkisinde de farklı miktarlarda ışıklar var. Bunda dikey geliyor kağıdın üzerine ve bunda da aynı şekilde dikey geliyor. İşte ışığın kullandığımız nesnenin üzerine dikey gelmesi gerekiyor. Şuna dikkat etmeliyiz. Işık direkt gözlere gelmemeli. Zaten burada da gelmemiş. Bu uygun bir aydınlatmadır. Şuna baktığımız zaman burada da direkt göze gelmiyor. Üstten geldiği için çocuğun kafasına geliyor. Yani gözlerine vurmuyor. Bu da uygundur. Ancak çevreye baktığımız zaman biri daha karanlık. Mesela burası daha karanlık. İşte bu çok da iyi değildir. Bu daha iyidir. Çevre ne kadar aydınlık olursa göz sağlığımız o kadar iyi olur. Uygun aydınlatma dediğimiz gözün net görmesini sağlayacak kadar ışık olmalıdır. Şu anda olduğu gibi. Işık fazla olduğu zaman ya da az olduğu zaman gözü rahatsız eder ve göz sağlığını bozabilir. Bu yüzden ışık fazla olduğu zaman da görmeyi yine zorlaştırır. Gece ders çalışırken özellikle şu şekilde masa lambaları kullanmak göz sağlığımız için olumludur. Evlerimizde ya da başka yerlerde kullandığımız ışıklarda sarı ışıktan değil beyaz ve parlak ışıktan seçersek göz sağlığımız için daha olumludur. Buralarda sarı ışık var ama bu resimde daha iyi algılayalım diye muhtemelen verilmiş.
Beyaz ve parlak ışık kullandığımız zaman bunlar göz sağlığı için daha uygundur. Bir de kullandığımız ışığın göze direkt gelmemesi gerektiğini söylemiştik. Göze direkt gelen ışıklar göze zarar verir. Yani ışık göze direkt değil, yandan gelmelidir. Mesela şu yanlardan, şurada da şu yanlardan gelse daha iyi. Ama tepeden de geldiği zaman zararı yok. Şöyle karşıdan gelseydi göz sağlığını bozacaktı mesela. Göz sağlığını bozmaması için karşıdan direkt gelmemesi gerekiyor. Güneş ışığı da çok etkilidir. Güneş ışığına maruz kaldığımız zaman kaliteli güneş gözlükleri takarak güneş ışığından korunabiliriz. Aksi takdirde göz sağlığımız bozulabilir. Son olarak ışık kirliliğinden bahsedelim. Daha iyi görmek ve daha güzel bir ortamda bulunmak için, daha kolay ders çalışmak, kendimizi güvende hissetmek için yaşadığımız ortamları ışıklandırmamız gerekiyor. Peki nasıl bir şekilde ışık sağlamalıyız? Şimdi ona bakıyoruz. Eğer çok fazla ışıklı yaparsak bu aslında iyi değil. Şu anda burası çok rengarenk, ışıl ışıl görünüyor. Ama bu bazen işe yaramıyor. Bunun bazen zararları olabiliyor. Bu ışıklandırma genellikle sabaha kadar sürer ve şehrin güzel bir görüntüsünün olmasına katkı sağlar. Ama aynı zamanda ışık kirliliğini de sağlar. Işık kirliliği ne demek? Işığın yanlış yerde, yanlış miktarda ve yanlış yönde, yanlış zamanda kullanılması sonucunda oluşan görüntüye ışık kirliliği denir. Işık kirliliği olan bir kentte yaşayan insanlar genelde akşamları yıldızları göremeyebilir. Çünkü şehrin ışıkları o kadar parlaktır ki burada olduğu gibi yıldızların görülmesini engeller ya da ışık kaynakları gözlem evlerine çok yakınsa bu durum gök cisimlerinin de gözlenmesini olumsuz etkiler. Işık kirliliği çevreye ve canlılara da zarar verir. Örneğin göçmen kuşları akşam da göç edebiliyor. Akşam göç ettikleri zaman onlar aslında yıldızlar sayesinde yollarını bulabiliyor. Ama böyle bir durumda yıldızların ışığını göremeyip gelip yüksek binalara çarparlar. Çarptıkları zaman da onların ölmesine yol açar bu. Böyle bir ışık aynı zamanda göçmen kuşlarının yön bulmasını engeller, onların yön bulma kabiliyetlerini de yok eder. Diğer resme baktığımız zaman uygun bir aydınlatma sağlanmış. Yani bu kadar ışıklı olmasına aslında gerek yok. Bu şekilde aydınlatılması yeterli. Caddeye baktığımız zaman burası aydınlık. Herkes burada yolunu görebilir. Şuralarda. Ama bu kadar şafşafalı olmasına hiç de gerek yok. Bu şekilde gayet uygun. Bu çok abartılmış. Bu aslında çok da bir fayda sağlamayacaktır. Uygun bir ışık bu şekilde olmalıdır. Buradaki ışık kirliliğidir diyoruz. Sevgili öğrencilerim, bu dersimiz bu kadar. Başka bir derste görüşmek umuduyla kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.